Herkese merhaba arkadaşlar. Technovadi ekranından hepiniz yeniden hoş geldiniz. Biliyorum uzun süredir video çekmiyorduk. Hatta uzun süre artık <laughs> geçti diyebiliriz. Seneler oldu. Bildiğiniz gibi bir FIFA Online 4 çıkma durumu vardı ve çıktı 18 Ağustos'ta ilk ön gösterim olarak. Ben daha yeni indirebildim oyunu. Bazı sıkıntılar yaşadım. Zaten ilk çıkışında herkes indirmek istediğinden dolayı 30 kilobayt, 40 kilobaytta falan iniyordu oyun. Neyse, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Dün birkaç maç attım akşam oyun indikten sonra da beğenmediğim bazı noktalar var. En basiti şöyle. Gamepad kullanın kullanmayın fark etmiyor. Bu menü kısmında hiçbir şekilde gamepad aktif değil, çalışmıyor. Mouse'la işlem yapmanız gerekiyor. Sadece oyun içinde gamepad kullanabiliyorsunuz. Hani oyun açılışında bile gamepad çalışmıyor. Gelip mouse'a tıklamanız gerekiyor oyunu başlata geçe falan. Böyle bir saçmalığı var. Burada detaylı bir şekilde oyunu incelemeyeceğim. Önce bir paket açılımı falan filan yaptıktan sonra direkt bir maç oynayacağım. Hani onda da beğenmediğim noktalar var. Spikerler ve yorumcu konusunda hani beğenmediğim kısımlar var. Önce şunları bir hepsini alalım. Öğeleri. Okey. Şimdi burada öğeler kısmında tek tek bunları açacağım. Önce neyden başlayalım? Önce BP'lerimizi bir alalım. Okey. BP'mizi alalım. Bronzdan başlayalım. İki tane var zaten. Bu şekilde hani gamepad'e alıştıysanız yapacak bir şey yok. Oyuna girene kadar. Yani 69'luk kaleci geldi. Bizim Ersin Destanoğlu daha iyi diye hatırlıyorum. Şanslı BP'yi hemen açalım. Ne verdi bize? Vay, 200 bin. Güzel, güzel, güzel. Simülasyon fişi. Ha, okey. Simülasyon yapabiliyoruz oynamak istemediğimiz maçları şeye karşı, bilgisayara karşı. 74'lük santrafor verdi. Abubakar'dan iyi olabilir. Hadi live açalım önce. Yani 69'luk bir santrafor verdi de deminki 74'tü. VD'yi açalım. VD'den güzel gelecek büyük ihtimalle. Hemen bir tane açalım. Ne verdi? Evet, mükemmel. Güzel verdi.
Oo, güzel bir şey geliyor. Santrafor. Oo, Van Basten verdi lan. Yani çok küçüktüm bu adam <laughs> futbol oynarken de. Az çok hatırlıyorum hani. O zamanlar Winning Eleven falan vardı tabii. PES'in ismi daha değişmemişti. FIFA dersen FIFA'yı kimse bilmiyordu adam akıllı. Neyse biz 75'liklerden devam edelim. Güzel, 75'lik stoper. Gümüş, gümüş, gümüş. Kim geldi abi? 17 numara. Os, Kevin De Bruyne geldi. 81 ama olsun. Zamanla yükseliyor kimyası arttıkça. 80'liyi açalım. 9 numara. Vay, Benzema. Güzel. Merkez forvet. Bu kim abi? O Juventus'tan Oha, biliyorsunuz oyun çıktığında Ronaldo da Juventus'ta olduğundan dolayı. Güzel. Güzel ya. Ronaldo ile oynamayı seviyorum. Bakalım 82'likten ne gelecek. Bu 82'ler hani minimum 82 anlamında söylüyor. 6 numara. Bak bu adamı Barasi'yi tanımıyorum. Hani gram tanımıyorum Barasi'yi. Al al, Romanyalı kim olabilir ha? Aa, aklıma Hacı gelmişti biliyor musunuz? Hani onu gördüğümde. Hacı geldi harbiden. Abi niye şu Türk oyuncu gelmiyor? Ha tamam, Türk işler burada. Turkish. Aa, antrenörü şimdi kullanmayacağım. Hadi bakalım Türkleri açalım. Bakalım kimler gelecek. Acaba şey var mı ya, Sergen Yalçın da olacağını sanmıyorum. Aa şey. Jahovic, Rahovic. Rahovic, Jahovic mi Jahovic mi ya? Jahovic diyenler de var ama. Diego Perotti Fenerbahçe sözleşmesini feshetti. Karşılıklı ettiler galiba. Abi Türk kim olabilir abi? Sol kanat. Yapma be. Emre Kılınç geldi ama 88. Kardeşim bir tane de Beşiktaş'tan gelsin. Necip gelsin ya. <laughs> Arjantin'i kim var la Türkiye Ligi'nde? Aa, Sosa. Castro'ymuş. Sosa nereden çıktı? Kaç? Castro da şey. Arjantinli. Güzel. Castro güzel ya.
Tamam, gördüğünüz gibi şöyle bir şey yapacağım. Şuradan bir tık kısıyorum. Hatta spiker 8 kalsın. Kıs, kıs, kıs ve kıs. Okey, tamam. Bunlar şimdi ha. Taraftar mutlu olsun ya. Hedeflere bir gelelim hemen. Burada gördüğünüz gibi oyunun lansmanına özel, çıkış lansmanına özel şunlar üçü. Bu hediyeleri alabiliyorsunuz. Yine bir TCS yani Türk şeyi verecek, oyuncu verecek. Burada da yine aynı şekilde sürekli 7 gün boyunca girersek. Tamam. Oyuncu kaydetmeden oyuncuları kaydedebiliyoruz şu şekilde. Burada da mesela gamepad çalışmıyor. O saçmalık. Mesela buradan taşı diyoruz. Ronaldo'yu taşıyalım. Maksimum 50 alabiliyoruz. Çünkü şey yani şu maaş kısmında. Çünkü benim antrenörüm kötü olmadı, yükselteceğiz. Çünkü hani sıkıntı. Al abi bunları ya. Şu yüksek olmasının nedeni şu. Türk takımında oynayan kişilerin sayısı arttıkça veya işte Arjantin veya işte Portekiz fark etmez. Ne kadar çok artarsa bu o kadar çok şey oluyor yani genleri yükseliyor. Oğlum ben zaten gene göre sıralamadım ya. Santrafor'a gerek yok abi 69'da. Bunları bu arada bunlara yedirebilip şurada level var. Levellerini yükseltebiliyorsunuz da onda da şöyle bir sıkıntı var level yükseltmede. Aynı Metin 2'de demirciye gittiğinizdeki gibi hani yanma şansı var ama hani oyuncu yanmıyor. Sadece level <laughs> basamıyorsunuz demirciden farklı olarak. Abi 69'luk kaleci varken Utku Yuvakuran'ı biz salalım. Tamam mı? 69'luk kalecimizi alalım. Şimdi şöyle yapacağız. Santrafor, başka santrafor yok zaten değil mi? Okey. Cenk Tosun yedekte kalacak da. Abicim yani Ronaldo gibi biri var. Tamam mı? Ronaldo'yu bizim almamız lazım da kimi yerine alalım ya? Larin düşmüş. Aa, bunlardan direkt defansa git ya. Bu zaten gerçi şöyle burası zaten bir ilk 11 bunlar, tamam mı? Bunlar yedek. Bizim kadro dışını halletmemiz lazım. Yani yedeklerde halledeceğiz. Abi Cenk Tosuncuğum güzel kardeşim. Sen bir dışarı alalım biz seni güzel kardeşim.
Abicik. Evet, bu biraz karışık ya hani. Mesela abi Ronaldo nerede, tamam mı? Heh, burada. Değiştir. Cenk Tosun'a değişti şu an. Mesela bak 75'lik santrafor var. Abubakar 71. Değiştir abi Abubakar'ı. Ha bak hani mesela <laughs> Cenk Tosun'a niye değiştiriyorsun değil mi? Şöyle yapalım. Sonra Cenk Tosun'u da gelelim. Gerçi santrafor'da 89'luk Van Basten var ya. Bizim kalecimiz kim? Ya Ersin kaç şey? Ersin 63 mü abi? Ersin ne? <laughs> Ya bu kısım gerçekten çok saçma olmuş yani. 74'lük. Mesela şöyle bir şey var abi. 74'lük forvete gerek yok bence Hollanda. O yüzden bunu kadro dışı, ya kaydedilmeyen oyunlara alalım. Oyunculara. Şimdi MO Aydın Hasic. Abi şu stoperi de biz bir... Burada stoper var mı kadro dışında? Var. Necip Uysal var. Ya Necip Joker'sin ama abi. Güzel. Yani anladın mı? Barasi var. Bunları şimdi böyle yapıyorum. Zaten kadro planlamasını da düzelteceğiz. Benzema var abi. Benzema'yı mesela... Bir dakika, önce Perotti'yi alalım. 84'lük Perotti kimin yerine alınabilir? SLO. Yani abi N'Koudou yerine. Burada başka SLO abi 59'luk SLO var. Yani 59'luk SLO nedir ya? Burada başka SLO vardı kadroda. Şimdi Emre Kılınç'ı alacağız. Stoper Necip Uysal. Kadro dışında şimdi Rıdvan Yılmaz, Aydın Esiç, Ersin kalacak. Douglas güzel kardeşim, sen bir uç sağ bek olarak. Zaten santrafor bu. Mesela bakın SLO olarak Kevin N'Koudou'dan Morris daha iyi abi. O zaman bir dakika şöyle tıklıyoruz. Morris. Sıkıntı yok.
68'lik kaleci var. Bizim şu anki kalecimiz ne? 69, okey. Şimdi kadro dışında ya şunları ben bir kadro dışına hızlı bir şekilde atıyorum. Lan dur. At. Ya santraforu at. Ha, Kevin De Bruyne var abi ya. MO adam ya. Castro var. Castro <laughs> 87, Kevin De Bruyne 81. Mükemmel. 92'lik de var abi. Ya bir dakika ama MO, MO. Ya Kevin De Bruyne şimdi kalsın ya. Benzema 83. Benzema yerine MF kimi alabiliriz 83 ya. Şimdi MF merkez forvet acaba biz MO olarak oynatabilir miyiz? Onu düşünüyorum. Yani en azından Mensah'tan daha yüksek olacağı kesindir abi. Neyse ben bunları sonradan hallederim. Yani bu kadar yeter şimdilik. Buradan geliyoruz. Takım hakkında diziliş diyoruz. Şimdi abi Ronaldo yerine şuradan Van Basten'le Ronaldo'yu bir değiştirelim. Bak Benzema zaten 83'te, evet. Emre Kılınç'tan bize bir sağ kanat lazım. 68'lik sağ kanadımız var. Kale bu. Yedeklere bakalım. Perotti 84 mesela. Buna tıkladığımızda gelip Perotti ile değiştik. 84 evet. 92'lik MO var. Mesela zaten şöyle olacak. 92'lik MO normalde şöyle. Buna geliyorsun. Çok saçma yani bu kısım. Mesela MDO bakalım MDO var mı? Yani şu an MDO yok. Ha, tabii şöyle stoper abi hemen şuradan Montero'yu seçtikten sonra stoperimizi de bir şöyle yapalım. Castro mesela 87, tamam mı? Castro var abi 87'lik.
Ya şuradan şuna geldik. Castro nerede? Şöyle bir değiştirdik. Sağ bek yok zaten şu an için. Aynen. MDO da yok. Ya bu şekilde olacak şu an. Yapacak bir şey yok. Şöyle acaba 69'a düştü, gördünüz mü şeyi çıkartınca? Acaba şey diyorum, bununla Castro'yu değiştirsem. Tam 81 en azından ya, daha iyi. Şimdilik bu şekilde oynayacağız. Okey. Şimdi buradan fantezi takımına geçtik. Pardon, tekrar bir şeye geçelim buna. Maçı şuradan PvP, özel maç veya lig olarak yapabiliyoruz. Ben lig yaptım şimdilik. Konyaspor'la oynayacağız. Ya ben buradan otomatik, bir dakika, seviye nasıl seçilmiyor ya? Neyse. Bu seviyeler, yani yapay zeka zorluğu oynandıkça artıyor. Yani rakiplerin yapay zekası. Bakın burada bile şu an şey çalışmıyor. Gamepad çalışmıyor. Hani böyle bir saçmalığı var maalesef. Spiker ve yorumcuları da göreceksiniz.
Herkese merhaba sevgili futbol severler. Ben Murat Kosova, yanımda Nebil Evren. Bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. Güzel bir maç olmasını diliyorum.
Kesinlikle öyle Murat. Umarız keyifli bir 90 dakika bizleri bekliyordur.
Maçın hakemi düdüğünü çaldı ve heyecanla beklediğimiz 90 dakika başladı.
Ayarlardan şeyi kapadım mesela, şu desteği göstermeyi de. Nedense hala gözüküyor ya.
Bir müdahale, kanattan gelebilecek tehlikeli bir hatanın önü kesildi. Bir top kaybı geldi. Perotti. Boşluğu buldu, tek başına gidiyor. Ve gol, ve gol!
Jeneriklik bir vuruş. Jeneriklik bir gol. İnanılmaz bir gol.
Bu onun imza gollerinden biri.
Golü bir başka açıdan daha izliyoruz. Maçtaki ilk gol 1-0 oldu.
Bu arada demin gördüğünüz gibi sağ kısımda çıkanlarla sevinç, yani gol sevinci hareketleri yapabiliyorsunuz.
Şimdi tehlikeli olabilir. Diego Perotti.
Zorluk galiba şey. Zorluk şu an şey olması <laughs> lazım.
Josef de Souza.
Amatör, yani başlangıçta olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü ikinci maçım bu benim daha.
Pas. Golü atabilecek mi?
Bu arada ortaya bastım <laughs> bilerek. Ya umarım antrenör seviyesi hızlı bir şekilde yükselir. Çünkü şu an canım sıkılıyor oynarken.
Josef de Souza. Güzel bir fırsat. Top farklı şekilde out'a çıkıyor.
Yani umarım duyabiliyorsunuzdur beni. <laughs> Şu an yani hiç ciddiye alasım yok Konyaspor'u ya. Dün zaten bir maç yaptım.
Arkadaşına kafayla indiriyor. Pas istediği gibi gitmedi.
Göztepe ile. 7-0 bitti maç. Ciddiye alınca.
Düdükle beraber serbest vuruş kararı geldi. Savunma çok iyi girdi araya, topu çaldı. Gol gelebilir. Teji Savaniye. Top ağlarda gol! 2'ye 1 geldiler ve zorlanmadan golü buldular. Her takımın elde etmek isteyeceği türden bir pozisyon.
Böyle pozisyonları çok büyük bir hata yapmadığın sürece kaçırmazsın. Sakinliğini koruman yeterli. Buradan golü kaçırmak atmaktan daha zordur desek yeridir. O da golünü attı.
Ya bilmiyorum ya. Bu arada
Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor. Josef de Souza.
spiker ve yorumcu.
Teji Savaniye.
Yani çok tanıdığımız kişiler de isimlerini unuttum. Kafalarına göre bunları söylemiyorlar.
Diego Perotti.
Ellerine bir şey vermişler.
Süratle ilerliyor.
Aynı film dizide olduğu gibi.
Bir şut denemesi. Topun geçmesine izin vermiyor.
İşte aynı film ve dizide olduğu gibi
Taç kullanılacak.
Ellerinde bir tekst var. O teksti çevirmişler ya, okumuşlar.
Rosie.
Dublaj şeyinde, salonunda.
Josef de Souza.
Hani o yüzden bu kadar yapmacık görünüyor olabilir. Çünkü ellerinde bir tekst var. Tekste baka baka okuyorlar. Ve şöyle de bir sıkıntı var. Mesela takımın adını söylemiyor hiçbir şekilde. Yani onu falan yapmamışlar. Yani aslında çok şey.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Gol şansı var. Çok harika bir kurtarış.
Konuşurken de oynanmıyor ya. Hani hiçbir takımın adı söylenmiyor. Mesela şey.
İlk yarı bitiyor.
İşte Beşiktaş mesela 3. golü buldu. İşte Beşiktaş 10 kişi kalmasına rağmen maçı kazandı falan. Söylemiyor hiçbir şekilde. Hani takımın adını söylemiyor.
Hakem düdüğünü çaldı. Maçın ikinci yarısı başladı.
Biliyorsunuz <laughs> PES 13'teki spiker modunu. Orada hani her şey vardı ya neredeyse. Mesela dün Atiba ile 2 gol attım. Hani takımın kaptanı defansif oyuncu olmasına rağmen oyunu çok iyi taşıdı diyor da abi Atiba yani Atiba'nın adını da söyle be.
Emre. Lucas Castro. Josef de Souza. Bir anda geçti rakibini. Önünde kimse yok. Souza. Gol! Ve hakem offside'ı yakalıyor. Gol iptal oldu.
Offside mı?
Yardımcı hakem çok iyi gördü ofsaytı. Doğru karar.
Top ceza sahasında. Boşta kaldı.
Ulan boşta kaldı yani. Interesting ya.
Emre.
Lan koş. Ya nasıl yetişemiyorsun ya?
Top yandan dışarıda. Taç.
Kariyerde tabii hızlı oyuncular olduğu için takımımda o çok iyi yetişiyordu o toplara.
Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu.
Abi niye ayağından top kaçırıyorsun?
Topu şimdi diğer kanada yolladı. Josef de Souza.
Ya abi oraya atma işte ya. Oo.
Topa istediği yüksekliği kazandıramadı. Güzel bir kafa pası.
Ya.
Topu kaybediyorlar.
Defansım bu arada çok kötü benim ya. Offside.
Hakem offside diyor.
Offside. Van Basten. Ulan ya bu adamla uzaktan ne şutlar çekerdik be.
Vuruşunu yaptı. İyi düşündü ama düşündüğü kadar iyi bir şut çıkmadı.
FIFA 21'den farklı ya.
Pozisyon golle noktalanmıyor.
Ya zaten farklı olacağını biliyorduk da.
Bekletmeden gelişine vurayım dedi ama tam oturtamadı topu ayağına.
18'den de farklı bence.
Kontrol etse kaptırma ihtimali vardı.
Hani 18-15 diyorlardı oyun.
O yüzden denemeye değer.
Bence FIFA 15 ya. Daha çok benziyor 15'e.
Souza. Lucas Castro.
Rakibinden iyi sıyrıldı. Kalecinin kıpırdamasına bile gerek kalmadı.
Aa. Rozier mesela ne yapıyor abi orta sahada ya? Mesela bir kaleciyi açıyorum. Bakalım ne diyecek.
Top ceza sahasında. Tehlikeli pozisyon olabilir. Güzel hareket, iyi pas. Teji Savanier. Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi. Boşluğu buldu, tek başına gidiyor.
<laughs>
Tehlike uzaklaştırıldı.
Oğlum o nasıl pas lan?
Castro. Hakem 90 dakikanın bittiğini işaret eden düdüğünü çaldı.
Yani spikeri de gördünüz. Bu şekilde oyun. Aynen bak. Mesela amatör açıldı şu an. Güzel. Güzel. Yani oyun bu şekilde. Umarım düz gelişir yani. Çünkü çok eksik var. Mesela niye ben burada gamepad'i kullanamıyorum? Bu arada şu altta çıkanlar uyumluluk. Uyumluluk arttıkça da şu genler yükseliyor. Haberiniz olsun. 89 oldu. <laughs> Emre Kılınç 89. Ronaldo'dan daha yüksek reytingi var reisin. Başarımları görebiliyorsunuz veya tamam deyip geçin. Zaten sonrasında başarımları alabiliyorsunuz. Devam et diyelim. Hemen bir dakika çıkalım maça başlamadan. Şuradan da gördüğünüz gibi yaptığınız başarımlar, işte ödüller falan filan. Bunları görebiliyorsunuz. Böyle tıklayıp gidebilirsiniz şu şekilde. Benim anlatacaklarım bu kadar. Birkaç gün içinde, ya birkaç gün içinde demeyeyim de yakın zamanda CSGO'da kasa açımı videosu gelecek. Çok önceden çektim ama o hani hala güncel ve hani yaklaşık 700-800 TL'ye yakın, hiç yani sadece 5 dolar yatırıp 700-800 TL'ye yakın bir para kazandım. Hani onunla alakalı bir video gelecek. Zaten sitemizde de makalesi var. Onu da hani birkaç gün sonra geldiğinde izlersiniz. Benim diyeceklerim bu kadar. Hani uzun süredir video çekmiyordum zaten. Video nasıl kapatılır, nasıl açılır onu da hatırlamıyorum. Hani bu şekilde kapatayım. Biraz uzun video oldu. Pek izleneceğini sanmıyorum çünkü uzun süredir aktif değiliz. Neyse, iyice saçmalamaya başladım uzun süredir video çekmediğimden dolayı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence bu oyuna bir şans verin. Hani güzel oyun, FIFA alacak parası olmayanlar için. Veya sadece online oynamak isteyenler için. Çünkü mobilde biliyorsunuz FUT vardı. FUT 15 falan vardı. Ben eskiden çok oynardım. Hani onun bilgisayara gelmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.